Gruplar adına ilk söz Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Ahmet Kenan Tanrıkulu'na aittir. Buyurun Sayın Tanrıkulu, süreniz on dakika. Buyurun, süreyi başlatıyorum, on dakika.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun altıncı maddesi üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Öncelikle genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum. Görüşmekte olduğumuz bu altıncı madde ile Maliye Bakanı'na kurum içi aktarmalar, yedek ödenek aktarma yetkisi ve diğer kurumlardaki bu alandaki ilkeler belirlenmektedir. Ancak Maliye Bakanlığı'nın geçmişte söz konusu yetkilerini yetki aşımı yaparak nasıl kullandığı Sayıştay'ın iki bin on iki, iki bin on üç ve iki bin on dört yılları Merkezi Yönetim Bütçesi genel uygunluk bildirimlerinde de açıkça görülmektedir. Değerli milletvekilleri, beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na göre stratejik plana dayanmadan ve performans göstergesine bağlanmadan harcanabilecek yedek ödenek genel bütçe başlangıç ödeneğinin yüzde ikisiyle sınırlıdır. Bu kanunen açık olarak yazılmıştır. Bu tutarı aşan harcamalar için eğer ek bütçe yapılması gerekirse o zaman bakıldığında iki bin on iki yılında yasal yedek ödenek miktarının yaklaşık kırk beş katı tutarında ve başlangıç ödeneğinin yüzde sekiz virgül dokuzu oranında. iki bin on üç yılında ise gene yasal yedek, yedek ödenek miktarının yaklaşık otuz sekiz katı tutarında ve başlangıç ödeneğinin yüzde dokuzu oranında. iki bin on dörde geldiğimizde yasal yedek ödenek miktarının yaklaşık yirmi bir katı tutarında ve başlangıç ödeneğinin yüzde beş virgül dokuzu oranında ödenek stratejik plana dayanmadan ve performans göstergesine bağlanmadan harcanmış bulunmaktadır. Yetki aşımı bununla da sınırlı kalmamış. İkinci sonuç olarak ödenek üstü harcamalara baktığımız zaman da söz konusu aşım ortaya çıkmıştır. Bu durumu Sayıştay biraz önce de söyledim. iki bin on iki, iki bin on üç ve iki bin on dört yılları Merkezi Yönetim Bütçesi genel uygunluk bildiriminde çok açıkça belirterek ortadaki uygunsuzluğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin takdirine bırakmıştır. dört yüz altmış dört virgül bir milyar Türk lirası büyüklüğünde olan geçtiğimiz yıl iki bin on beş yılı bütçesinde kanuni olarak, yani yüzde ikisi olarak dokuz virgül iki milyar Türk lirası yedek ödenek Maliye Bakanlığı bütçesine koyulması gerekirken bu tutar yasal oranın altında kalarak bir buçuk milyar Türk lirası olmuştur. Ancak görüşmekte olduğumuz maddenin, yani altıncı maddenin Bir numaralı fıkrasının A bendiyle, ki o bentte şöyle yazıyor: Maliye Bakanlığı'nca diğer kurum bütçelerinden yedek ödenek tertibine aktarılan ve kullanılan diye gidiyor. Maliye Bakanlığı'na verilen yetki çerçevesinde yıl içinde otuz virgül iki milyar Türk lirası bütçe kanununun beşinci maddesine göre ayrılan bir buçuk milyarla birlikte otuz bir virgül yedi milyar liraya yükseltilmiştir. Geçmiş tüm bu yetki aşımları ortadayken sayın milletvekilleri, şimdi iki bin on altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Tasarısının görüşmekte olduğumuz maddenin bir numaralı fıkrasının A bendiyle yine Maliye Bakanlığı'na hiçbir sınırlamaya bağlı olmaksızın iki bin on altı yılı merkezi yönetim bütçesini neredeyse bütünüyle ve her yönüyle ortadan kaldırıp istediği şekilde yeniden yapma, değiştirme yetkisi de verilmek istenmektedir. Büyük kısmı milletimizin vergileriyle oluşan bütçede yapılacak bu kanun tanımaz keyfi harcamaları elbette ki biz grup olarak onaylamamız asla mümkün değildir. Değerli milletvekilleri, bin sekiz yüz yetmiş altıdan beri Türkiye'deki anayasa metinlerine bütçe hakkı girmiştir. Bizim en son kullandığımız anayasamızın madde yüz altmış birde de yine bütçe hakkına atıfta bulunarak bunu düzenler. Bu düzenleme iki bin beş yılında, tam tarihini de söyleyeyim, yirmi dokuz Ekim iki bin beş yılında beş bin dört yüz yirmi sekiz sayılı kanunla da anayasa madde yüz altmış bire atıf yapılarak bir kanun çıkarılmıştır ve bir düzenlemeye gidilmiştir. Şimdi bu kadar ciddi bütçe hakkının düzenlendiği ve anayasayla yasalar çerçevesinde bir hukuki formata sokulduğu ortamda maalesef bugün itibariyle bütçe hakkımız ciddi manada zedelenmiş durumdadır. Sayın milletvekilleri, bu tip düzenlemelerle yapılan uygunsuzluğa yasal bir zırh oluşturma çabasını aslında başka bir alanda da görüyoruz. Şimdi size aktaracağım mesele altı yıl önce devlet yardımlarının A B mevzuatına uygun olarak verilmesi ve denetlenmesinin yasal çerçevesini oluşturan altı bin on beş sayılı devlet desteklerinin izlenmesi ve denetlenmesi hakkındaki kanunla ilgilidir. Bu kanun biliyorsunuz altı yıl önce yasalaşmıştı. Bu yasaya göre uygulama yönetmeliğinin yasa gereği otuz bir Aralık iki bin on dörde kadar çıkarılması gerekmekteydi. Çıkarılacak yönetmelikle Devlet Desteklerini İzleme ve Denetleme Kurulu'nun devletin vatandaşlara ve şirketlere aktardığı tüm ekonomik destekler bir Ocak iki bin on beş itibariyle denetlenip kamuoyuna da duyurulacaktır.
Ayrıca şüpheli destekler durdurulabilecek ve hak etmeyen kişi veya şirketlere verilmiş destekler de iptal edilebilecekti. Sayın milletvekilleri, bu konuyla ilgili yirmi dört ve yirmi beşinci dönemlerde ilgili bakanlara vermiş olduğum yazılı soru önergeleri maalesef cevapsız bırakıldı. Aynı önergemi yirmi altıncı dönemde bu hükümet içerisinde yer alan ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısına, yani Sayın Mehmet Şimşek'e de ilettim. Fakat enteresan olan, şimdi vereceğim tarihlere lütfen dikkat buyurun. yirmi beş Kasım iki bin on beşte vermiş olduğum yazılı soru önergeme ancak iki Şubat iki bin on altıda cevap verildi ve bu yönetmeliğin çıkarılma tarihinin, burasının altını çiziyorum, otuz bir Aralık iki bin on beş tarihine ertelendiği bildirildi. Şubat'ta verilen cevapta iki bin on beşin aralığına atıf yapıldı. Oysa bu konudaki gerçekler bize söylendiği gibi değil. Ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısına bağlı Hazine Müsteşarlığı'nın on yedi Aralık iki bin on beş tarihli ve otuz altı bin dokuz yüz on üç sayılı kararı üzerine Bakanlar Kurulu yirmi bir Aralık iki bin on beşte bir karar alarak söz konusu yönetmeliğin çıkarılmasını önümüzdeki sene, yani otuz bir Aralık iki bin on altıya uzattı. Bana bu cevap verilirken Sayın Başbakan Yardımcısına bağlı olan bir birim, Hazine Müsteşarlığı, aslında Bakanlar Kurulu'na yazıyı çoktan yazmış ve bunun önümüzdeki senenin Aralık ayının sonuna erteleneceğini de belirtmişti. Bu karar yirmi sekiz Aralık iki bin on beş tarihli, aslında resmi gazetede de var, arayanlar bulabilir. Sayın milletvekilleri, bu kararla devlet bilgi sistemlerine veri aktaracak kuruluşlarla ilgili yönetmelik bir yıl daha uzatılmış oldu. Peki bu nedir? Yani bu yönetmeliğin ertelenmesi neleri kapsamaktadır? Aslında bu yönetmelik kapsamında hemen hemen bütün bakanlıklar girmektedir. Bu bağlamda bazı ürünlere bakarsak, mesela Türk ürünlerinin yurt dışında markalaşması, Türk kalitenin desteklenmesi, Türk malı imajının yerleştirilmesi, yurt dışı birim marka ve tanıtım faaliyetlerinin denetlenmesi, uluslararası rekabetçiliğin geliştirilmesi, çiftçilere mazot, gübre, toprak analizi, destekleme ödemesi de dahil pek çok tebliğ aslında bu kapsamda bulunmaktadır. Yani kapsamının genişliğini anlatabilmek için bu örnekleri veriyorum. Ama aradan altı yıl geçmiş olmasına rağmen uygulamanın neden ertelendiği, yönetmeliğin neden çıkarılmadığı veyahut devlet desteklerinin yıllar itibariyle nerelere, ne şekilde yapıldığı ve nasıl izlenip denetlendiği halen tam bir muammadır sayın milletvekilleri. Görüldüğü üzere ülkemizde aslında her alanda Şeffaflıktan uzaklaşma, uzaklaşılmaktadır ve bu tip uygulamalar Uluslararası Şeffaflık Endeksinde de iki bin on dörtten sonra çok dramatik bir düşüşe ülkemizin uğramasına sebep olmuştur. iki bin on beş raporunda ülkemiz yüz altmış sekiz ülke arasında maalesef altmış altıncı sıraya gelmiştir. Değerli milletvekilleri, aslında bu yolsuzluk algı endeksine de yansımıştır. Hukuk alanındaki bu gelişmeler sonucunda iki bin on beşte Dünya Yolsuzluk Algı Endeksinde yüz altmış sekiz ülke içinde altmış altıncı duruma gelmişiz. Demek ki on üç yıldır şöyle bir baktığımız zaman ekonomimiz ve bütçemiz için şeffaflık öngöremeyenlerin yaratmış oldukları bu hazin tabloyu aslında ülkemiz, memleketimiz maalesef hak etmemektedir. Bu yüzden Milliyetçi Hareket Partisi olarak iki bin on altı yılı merkezi yönetim bütçesini tasvip etmediğimizi tekrar belirterek genel kurulumuza saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Tanrıkulu.